Kayıtta mı lan bu? Hepinize tekrar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Kurban Bayramınızı kutlamak için bir özel video çekiyorum. Aslında bugün bir oyun çekecektim ama saçma gelir diye düşündüm. Çünkü Kurban Bayramı abi zaten, yani Kurban Bayramı'nda ne tür bir oyun çekebilirim ki? Yani bu tarz böyle hayvanlı bir oyun çekmek istedim ama hayvanlı bir oyunum yok. Ondan dolayı oyun çekmedim. Ve ayrıca başka bir sebebi de var. Daha eve yeni geldim ve şu an saat 6. Bunu video 6.30'a kadar yüklenir çünkü kısa değil. Şöyle, ben aslında bayramın birinci, ikinci ve üçüncü günleri çalışıyorum. Bir işte çalışıyorum. Çalıştığım için aslında ilk 3 gün video gelmeyecekti ama bu videoyu yetiştirmem lazım. Ve bugün akşam şöyle duş aldıktan sonra şimdi biraz böyle enerjimi toplarsam bir video çekeceğim. Çünkü enerjim olmadan bir video çekince berbat bir video ortaya çıkıyor. Size de tabii ki o halsiz Tuğrul'la video çekmemi, video görmenizi istemiyorum. Yani düşünsene şöyle bir şey var. Öldük ya. Of. Neyse. Evet, bye bye. Böyle mi olayım? Tabii ki de ben böyle olamam. Şu an bütün enerjimi doruklarına kullanıyorum. Şunu söyleyeceğim. Ben işte dediğim gibi Türk Hava Kurumu'nda çalışıyorum ilk 3 gün. İyi para veriyorlar yani. Yeni ekipmanlar almak için çalışıyorum arkadaşlar. YouTube'da daha kaliteli bir içerik sunmak için, size daha kaliteli artı bir şey sunmak için çalışıyorum orada. Öyle. Bundan dolayı birkaç gün videolar aksayacak ama elimden geleni yapacağım dediğim gibi. Kısa videolar gelebilir. Mesela soru cevap falan çok kısa oluyor ama montajı zor oluyor. Neyse, denerim, bir şeyler yapmaya çalışırım. Bakın. Bakın kafamda Muğla Büyükşehir Belediyesi şapkası var. Evet, oradan bir abi verdi ve bu şapkanın olması çok güzel. Yani bu şapka benim için çok şey ifade ediyor gençler. Harbi harbi çok şey ifade ediyor. Yani düşündüğünüzden daha fazla manevi değeri var bu şapkanın. Onun dolayı sürekli takacağım. Bundan sonra <laughs> sürekli bu şapkayı takacağım. Tamam, abartmıyorum. Evde yarın bir gün atılacak ama kısaca. Her şey her şeyden kısaca. Birkaç gün videolar aksayabilir. Ama Kurban Bayramınız mübarek olsun. Gel. Gel gel gel. Tamam. Bu kadar basit. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum arkadaşlar. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Buyurun benden küçüklere. Bak utanma yok. Al. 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 1 TL. 1 TL 1 TL'dir. Kumbarana at, biriksin. Damla damla göl olur. Sonra Tuğrul bize para vermedi demeyin. Her birinize birer lira vermek istiyorum. 2262 TL gidecek. Ama önemli değil. Sizden önemli değil. <laughs> Sizden önemli değil. Her neyse. Çok fazla lak lak ettik. Dediğim gibi Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Mübarek olsun. Bol bol kavurma yiyin ve kendinizi ucuza satmayın. Ailenizden en az 50 lira almaya başlayın. Kişi başı 50 lira almaya çalışın. Ağlayın, sızlayın, kendinizi yerden yere atın. Baba ben bunu alacaktım. Baba bak kızlarla buluşacaktım. Baba ben şurada yapıyorum, şunu yapıyorum. Lütfen falan deyin, veriyorlar. Harbi veriyorlar. Denendi. Kanıtlandı bir şey. Ben yaptım, aldım. Temiz. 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 Öyle yani. Deneyebilirsiniz taktiklerimi. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.